Olmuş.
Olmuş mu?
Olmamış ya.
Biraz daha karıştırman lazım sanki. Biraz daha karıştır da öyle tadına bak. Karıştır biraz.
Hı.
Oğlum karıştır biraz daha.
O bak bir şey olmuştur.
Olmuş mu şimdi?
Bir şey olmuştur.
Allah Allah. Olmuş mu? Ama kıvamı olmamış sanki. Biraz daha karıştır bir.
Ben de bakacağım.
Ben de bakayım. Bakayım.
Bence fırına atmamız gerekiyor.
Olmamış.
Ay olmuyor anne.
Olmamış. Karıştır, olmamış.
Ay bir tane olsun.
Tamam, bir karıştırmam lazım. Dur.
Bunlar var karıştırmaz gibi.
Biraz karıştırayım, dur.
Bir biraz ben de karıştır.
Tamam, sen karıştırmıyorsun ki, sen hemen tadına bakıyorsun.
Ben de karıştırayım.
Şef olmamış daha, kıvamı olmamış şef.
Bak bak parmak giriyor bak. <laughs>
Hı, yok.
Babası, babası bütün parmaklar giriyor.
Kerem olmamış daha, dur. Heh, şimdi olacak. Dur ben bir karıştırayım babacığım onu.
<laughs> Hep beraber karıştıralım.
E ya sen yiyorsun, karıştırmıyorsun ki.
Hep beraber. Biraz tadına.
Ya hemen tadına bakmak olmaz ki.
<laughs> Dört parmağa bak, önce yalıyor.
Olmuş mu? Olmuş mu? He? Sanki olmamış ama olmuş mu? Bir daha bak tadına bakayım o zaman bir. Olmuş mu?
Hı hı.
<laughs> Yine bir karıştırayım.
Bunu kim yiyecek? Bunu kim yiyecek peki? Bütün parmaklar girdi içine.
Oğlum bir dur, karıştırayım bir dur.
Ne?
Olmadı daha, dur.
<laughs> Bir yer,
Ya Kerem.
bir yerden hatırlıyor musun bunu?
Hı.
<laughs>
Şekeri alacağım.